Peptik ülser, mide veya ince bağırsağın iç yüzeyinde mide asidinin neden olduğu yaralardır. Nedeni genellikle Helicobacter pylori bakterisi veya uzun süreli nonsteroid antiinflamatuar ilaç kullanımıdır. Aşırı alkol tüketimi, sigara, stres ve baharatlı yiyecekler durumu kötüleştirebilir. Semptomları mide bölgesinde yanma şeklinde ağrı, mide bulantısı, şişkinlik, iştah kaybı ve kilo kaybıdır. Ağrı genellikle yemeklerden sonra artar veya azalır. Şiddetli vakalarda kanama, kusma veya siyah dışkı gibi belirtiler görülebilir. Tedavi, bakteriyel enfeksiyon varsa antibiyotiklerle, asit üretimini azaltan proton pompa inhibitörleri ve mide koruyucu ilaçlarla yapılır. Diyet değişiklikleri ve sigarayı bırakmak semptomları hafifletir. İleri vakalarda cerrahi müdahale gerekebilir. Peptik ülserden korunmak için düzenli yemek saatleri, nonsteroid kullanımında dikkatli olunması ve Helicobacter pylori enfeksiyonunun tedavi edilmesi önemlidir. Erken teşhis ve tedavi komplikasyonları önler ve iyileşme sürecini hızlandırır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.